Merhaba arkadaşlar. Bugünkü sorumuz kareköklü ifadelerle ilgili beceri temelli bir sorudur. birden yirmi üçe kadar numaralandırılmış torbalar içerisine toplar atılacaktır. Her bir torbaya üzerinde yazan sayının karekökünün en yakın olduğu tam sayı kadar top atılacak. Ancak karekökü tam sayıya eşit olan torbalara top atılmayacaktır. Buna göre yirmi üç torbanın tamamına toplam kaç top atılır? Arkadaşlar burada birden yirmi üçe kadar olan sayılar içerisinde tam kare olanları eliyoruz. O torbalara top atılmayacakmış. Geri kalanlara ise hangi tam sayıya yakınsa o adet kadar top atıldığı söyleniyor. Evet, biri eliyorum. bir çünkü bir tam kare sayıdır. bire, dörde, dokuza ve on altıya top atılmayacaktır. Neden? Karekökü tam sayıya eşit olan torbalara top atılmayacak bilgisi verdiği için. Sıra sıra bütün burada gördüğüm sayıların yakın olduğu tam sayıları buluyorum. Evet, torbanın üstünde yazan sayıların kareköklerini alıyorum. Karekök iki sayısı hangi tam sayıya yakındır? Karekök iki sayısı karekök bir ve karekök dört arasındadır. Bu yüzden karekök iki sayısı bire yakındır. Sırayla gidiyorum. Karekök üç sayısı ise karekök bir ile karekök dört arasındadır. Bundan dolayı karekök dörde daha yakındır. Yani karekök üç sayımın da yakın olduğu tam sayı ikidir. Karekök dördü zaten alamıyorum. Tam kare sayılara top atılmayacaktı. Sırayla devam ediyorum. Karekök beş sayısı yakın olduğu tam sayı ikidir. Karekök altı sayısının yakın olduğu tam sayı ikidir. Karekök yedi sayısına bakalım. Karekök yedi sayısı karekök dört ile karekök dokuz arasındadır. yedinin dokuza olan uzaklığı daha yakındır. Yani karekök dokuza yakındır. Karekök yedi sayısı yakın olduğu tam sayı üçtür. Karekök sekizin de yakın olduğu tam sayı üç. Karekök dokuzu elemiştim. O tam kare bir sayı olduğu için oraya top atılmıyordu. Sıradaki sayım kök on sayısı. Karekök on sayımın yakın olduğu tam sayı üçtür. Karekök on birin yakın olduğu tam sayı üçtür. Karekök on ikininki de üçtür. Karekök on üçe gelelim. Karekök on üç sayısı Karekök dokuz ile karekök on altı arasında bir değerdir. E bu da dörde yakındır. Bu şekilde hesaplıyorum. Karekök on dört sayısı da dörde yakındır. Karekök on beş sayısı dörde yakındır. Karekök on altıyı geçiyorum çünkü tam kare sayıdır. Karekök on yedi sayısı dörde yakındır. Karekök on sekiz sayısı dörde yakındır. Karekök on dokuz bu da dörde yakındır. Karekök yirmi sayısı dörde yakındır. Karekök yirmi bir. Karekök yirmi bir sayısı karekök on altı ile karekök yirmi beş arasında bir değerdir. E bu sayı beşe daha yakındır. Karekök yirmi iki beşe yakındır ve karekök yirmi üç de beşe yakındır. Torbalara burada yazdığım sayılar kadar top atılacaktır. Bana neyi soruyor? Buna göre diyor yirmi üç torbanın tamamına toplam kaç tane top atılır diyor. Bu sayıların toplamı altmış beş olarak bulunur. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü sorumuz üslü ifadelerle ilgili beceri temelli bir sorudur. Bir aracın ortalama hızı aldığı mesafenin geçen süreye oranı ile bulunur. Aşağıda bazı araçların aldıkları yolu ve bu yolun tamamlama süreleri verilmiştir. Buna göre ortalama hızı en düşük olan araç aşağıdakilerden hangisidir? Evet, yapacağımız bütün buradaki araçların hızlarını bulmak. Nasıl hesaplıyormuşuz? Alınan yolları sürelere bölerek. Yani A aracından başlayalım. otuz altıyı üç çarpı on üssü eksi bire böldüğümde A aracının hızını bulmuş olacağım. otuz altıyı üç çarpı on üssü eksi bire bölüyorum. Üslü ifadelerde bölme işlemi yaparken sayıları kendi arasında bölüyorum. Üslü ifadeleri kendi arasında bölüyorum. Paydamdaki bir üslü ifadeyi ben pay kısmına almak istiyorsam kuvvetinin işaretini değiştirerek yazmam yeterli. Onu uygulayacağım. on üssü eksi biri alıyorum. Yukarıya on üssü artı bir olarak yazıyorum. Bu şekilde işlemimi yapmam oldukça kolay olacak. Şimdi otuz altıyı üçe böldüğümde cevabım on iki çarpı on üssü bir. on üssü birin değeri ondur. on iki ile de onu çarparsam A aracının hızını yüz yirmi bulmuş oluyorum. Geçelim B aracının hızını bulmaya. B aracının hızını bulabilmek için ise yine aynı işi yapıyorum. yediyi yedi çarpı on üssü eksi ikiye bölmem söylenmişti. Verilen bilgide aldığı mesafenin geçen süreye oranı ile bulunur denmişti. Onu uyguluyorum. yediyi yedi çarpı on üssü eksi ikiye böleceğim. Yine üslü ifadelerdeki biraz önce kullandığım kuralı uygulayacağım. Paydamdaki on üssü eksi ikiyi buradan silip yukarıya onun ikinci kuvveti olarak yazıyorum. Paydamdaki bir üslü ifade pay kısmına yazmak istiyorsam kuvvetin işaretini değiştirmem yeterli. yediyi yediye bölüyorum. bir. onun karesi yüzdür. bir ile yüzü çarparsam cevabım yüz olarak buluyorum. Şu anda B aracının hızını bulmuş oldum. Sırada C aracı var. Şimdi yedi yüz elliyi sıfır virgül bir çarpı on üssü ikiye böleceğim. sıfır virgül bir çarpı on üssü iki. Virgüllü sayılarla işlem yapmak istemezseniz eğer virgülü kaydırarak virgülden kurtulmamız mümkündü. sıfır virgül bir çarpı on üssü ikinin değeri virgülü bir basamak kaydırırsam kuvveti bir tane küçültmem gerekirdi. bir çarpı on üssü bire eşittir. bir çarpı on üssü bir ona eşittir. yedi yüz elliyi ona bölersem cevabım yetmiş beştir. C'nin hızını da yetmiş beş buldum. Ve son olarak D aracının hızını hesaplayacağım. doksan biri on üç çarpı on üssü eksi bire bölüyorum. Hepsinde kullandığım yöntemi kullanmak istiyorum burada da. on üssü eksi biri silip pay kısmına onun birinci kuvveti olarak yazıyorum. Bundan sonrası aynı. Sayıları kendi arasında bölüyorum. doksan biri on üçe böldüğümde cevabım yedidir. yedi çarpı on üssü bir. on üssü birin değeri ondur. yedi çarpı on ise yetmiş olarak buluyorum. Yani D aracının da hızı yetmiş bulduğuma göre artık benden istenen ortalama hızı en düşük olan araç hangisidir diye soruyordu. A aracının hızı yüz yirmi, B'nin yüz, C'nin yetmiş beş, D'nin yetmiş olduğuna göre demek ki benden istenen cevap D aracı olduğunu hesaplamış oluyorum.
Merhaba sevgili öğrenciler. Bir beceri temelli soruyla karşınızdayız. Konum, sorumuzun konu başlığı üslü ifadeler olacak. Ee, soruyu okuyacak olursak şöyle anlatmış. Bir öğretmen öğrencilerine üslü ifadeleri anlatmak için bir oyun tasarlamış. Tasarlanan bu oyunda mavi tuşa basıldığında her iki tabletten birer ışık yanıyormuş. Ve oyunun kuralı gereği e, yanan ışıkta aynı sayılar olursa o sayının karesini alıyoruz. Farklı sayılar olursa tabana e, küçük sayıyı, üstte ise büyük sayıyı getiriyoruz ve bunların değerini hesaplıyoruz. İki kez basıldığında birincisinde aynı sayıların, ikincisinde farklı sayıların geldiği söylenmiş. Buna göre diyor çarpım en çok kaç olabilir? İlk kez aynı sayılar gelmesi için ortak olan elemanlara bakıyorum. Eksi üç var.
ve iki var. Bunlardan büyük olanı seçmem için eksi üçü seçiyorum. Çünkü e, karesi çift kuvvet olduğu için pozitif ya da negatif önemli değil. Sonuç pozitif olacaktır. Eksi üçün karesi artı dokuz olacaktır. Bize değerinin en çok olması gerektiğini söylediği için eksi üçü seçiyorum. Daha sonra ikinci basımda ise e, üstte büyük olan sayı gelecek, tabana ise küçük sayı gelecek ve bunlar birbirinden farklı olacaklar. E, büyük sayı olması için üstte buradan dördü alıyorum. Buradan da üçü alıyorum. Yani üslü ifadem ise üç üzeri dört olacaktır. Ve bunların çarpımı dokuzu da üçün karesi olarak yazarsam üslü ifadelerde e, tabana aynı olan sayılarda çarpma işlemi yapılırken aynı taban yazılır ve üsler toplanır. Yani üç üzeri altı ifademiz doğru seçenektir.